Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Selamünaleyküm. Şu kısa hayatımda bu fani dünyada bir tek insan soyundan olanlar değil, bizden hariç varlıklarında olduğunu öğrenmiştim. Sizlere tavsiyem bir şey yaparken iki kez düşünmenizdir. Çünkü yaptığım ufak bir hata yüzünden neredeyse hayatım kararıyordu. Şimdi daha fazla uzatmadan hikayeme geçmek istiyorum. Ben babamın mesleği olan manavcılığı yapıyordum. Getirisi de gayet yüksek olduğundan dolayı babam ortaokuldan sonra bana oğlum boş ver, ne boş yere okula gideceksin, geç işin başına, sebze meyve aldığımız yerleri gör. Bana bir şey olursa sana bir ekmek teknesi olur işte. Hem de benim yanımda dur ki senin benim oğlum olduğun anlaşılsın dedi. Derslerde pek iyi olmamam da babamın bu söylemi üzerinde etkili olmuştu sanırım. Babamın bunu demesinin sebebi müşteriler tarafından bilinen birisiydi. Eğer babamla durursam müşteriler beni de tanır. Zamanla babam olmasa dahi satış yapar hale gelirdim. Ben babamı dinleyip ortaokulu bitirdikten sonra liseye gitmeyip babamın yanında çalışmaya başladım. Gayet de güzel gidiyordu işler açıkçası. Cebimden param hiç eksik olmuyor. Sürekli olarak babamın yanında takılıyordum. Böyle böyle yirmi üç yaşıma kadar babamın yanında çalışmıştım ve tüm herkes de benim artık kim olduğumu anlamıştı ve tanımıştı. Tüm malzemecilerle tanışmıştım. Hayat bir şekilde yolunda gidiyordu ki yirmi üç yaşımda ne yazık ki babamı kaybetmiştim. Bu benim için çok acı verici bir şeydi. Ama babamın yasını tutmak için tüm her şeyi bırakamazdım. Allah'a şükür ki babam çok azimli ve çalışkan birisi olduğundan dolayı bize hatırı sayılır bir miktar para ve düzgün kullanırsak daha fazlasını kazanabileceğimiz bir iş bırakmıştı. Ben de bunları değerlendirebilmek için önce normal mahalle aralarında kurulan pazar yerlerine de başvurup yer kiralamıştım. Kira dediğim orayı sahiplenip malzeme satıyorduk. Ben de sadece manavda durmak istemiyordum. Normalde sadece manavda dursam kazanır mıydım? Elbette kazanırdım ama ben babamın emanetlerine sahip çıkıp onun bıraktığı şeylerin üstüne yenilerini eklemek istiyordum. Manavda annem de duruyordu ben pazara gittiğimde. Zaten çok gitmiyordum. Haftanın üç günü gidiyordum. Cumartesi, pazar ve perşembe.
Bugünlerde manava annem bakıyor, ben de pazara gidiyordum. Salı günü de tatil yapıyordum. O gün akşam hale gidip önce pazar için malzemeleri pikaba yüklemiştim. Cuma akşamı yarınki cumartesi pazarı için alışveriş yapmış ve yerine götürmüştüm. Akşamından malzemeleri koyardık. Pazarın geliri gayet yüksek ve iyiydi. Ertesi sabah da saat beşte kalkıp manavda eksik olan malzemeleri alıp koymuştum. Bir yandan manavda bir yandan pazarda çalışmak gayet iyiydi. Çünkü pazarda satamadığım az kalan malzemeleri de manava götürüyordum. O gün sabah besmelemi çekip yine işime başlamıştım. İşler iyi gidiyordu gayet. O gün manav eşyalarını da yükledikten sonra tekrar pazara doğru gittim. Öğlene kadar çalıştıktan sonra ikindine doğru akşam yemeğimiz için ayıptır söylemesi tavuk hazırlamıştık. Yoğun olduğumdan dolayı ve de tek başıma olduğumdan tavuğun kemiklerini bir poşete koymuş, boş kasanın birinin içerisine koymuştum onu da. Yani bir nevi çöp yapmıştım o kasayı. Akşama doğru hafif hafif hava kararmaya başlamıştı. İşler de duruluyordu. Ben de oturmuş sigaramdan bir duman alacakken o poşeti kurcalayan ve kemikleri tıpkı bir köpek gibi kıtır kıtır yiyen kömür gibi bir kedi görmüştüm. Kedi kemikleri kasaya döktüğünden ve o kasaları geri hale götürüp iade edeceğimden dolayı adamlara ayıp olmaması için kediye bağırıp elimle kovmaya çalıştım. Ama sanki normal bir insan gibi bayağıca bana gözleriyle bakmıştı. Süzercesineydi. Ben en sonunda dayanamayıp kediyi tuttuğum gibi fırlatmıştım. Normalde yapacağım iş değildi ama o anda hem o günün verdiği yorgunluk hem de stresli olduğumdan dolayı tutup öteye doğru ittirmiştim onu. Hayvan da ilerideki pazarcılar için yapılan demire, çitlere çarpmış ve acı çeker bir tarzda bir ses çıkarmıştı. Onun o sesini duyduktan sonra vicdan yapmış, bayağı kötü olmuş şekilde hayvana bakıyordum. Acaba bir şey var mıydı? O sırada kedi de bana bakıyordu. Ama çok tuhaf bakıştı. Sinirli ve kindar bir şekilde bana bakıyordu. En sonunda ben kediye doğru tam bir adım atmışken kedi bana hırlayıp topallaya topallaya gitmişti. Acıdığımdan dolayı ve de benim yüzümden olduğundan dolayı bayağı bir vicdan yapmıştım. Normalin üstünde satış yaptığımdan ve de birkaç kiloluk bir şey kaldığından dolayı hiç daha fazla vakit kaybetmeden onları da poşete koyup tüm her şeyi topladığım gibi eve doğru gittim. Manava da uğramamıştım malzemeleri evdekiler yer diye. Moralim düşmüştü sebepsiz yere. Çünkü dediğim gibi normalde öyle birisi değildim ve anlık bir sinirimle hayvana boş yere zarar vermiştim belki. İçime oturmuştu açıkçası. Hayvan giderken topallıyordu. Ne oldu diye düşünmemek elde değildi. Normalde çok çalışmama rağmen kolay kolay yorulan ve uykusu gelen birisi değildim. Sabah normalde kalkıp pazar günkü diğer yere eşyaları götürmem gerekiyordu. Ama geç uyanmıştım.
Hemen sabah kalkar kalkmaz hale gitmeme rağmen her zaman bana mal ayıran adam normal saatimde gelmediğimden dolayı aslanım senin gelmeyeceğini düşündüm. Her zaman saatinde geldiğinden dolayı bir şey olduğunu düşündüm. Kusura bakmayasın ha kardeşim dedi. Ben de sıkıntı yok abi, yapacak bir şey yok, dert değil deyip arabaya binip gitmeye başladım. Fazla uyumama rağmen hala uykum vardı. Normalde boşum diye arkadaşlarla toplanıp bir şeyler yapardık ama çok fazla uykum vardı. Ben de boş ver oğlum, git evine yat güzelce dedim. Eve gittiğimde annem de yoktu zaten. Manava bakıyordu o gün. Rahat rahat uyurdum akşama kadar. Eve geldiğimde ağzıma lokma dahi koymadım çünkü uykusuzluktan sanki bayılacak gibi oluyordum. Kendimi zorla yatağa atıp uykunun kollarına bırakmıştım. Uyur uyumaz zaten hemen rüya görmeye başlamıştım. Ama normal bir rüya değil, resmen gerçek gibi olan bir kabusun içine düşmüştüm. Kabusun içerisinde olduğumu anlıyordum ama bir türlü uyanamıyordum. Rüyamda pazar yerindeydim. Fakat akşam saatlerinde ve hava bayağı bir kararmıştı. Kendi kendime önce etrafa baktım müşteri var mı diye ama hiç kimse yoktu. Allah Allah, akşamın bu saatinde burada ne yapıyorum deyip malzemeleri yüklemeye başlamıştım arabaya. Tam o sırada koskoca bir kedi üstüme doğru gelmeye başlamıştı. Kocaman dediğime bakmayın. Köpekten halliceydi kedi. Bunun bir rüya olduğunu kediyi görünce anlayabilmiştim. Normalde insanlar rüya olduğunu anlayınca rüyadan uyanırdı ama ben hiçbir şekilde uyanamıyordum. Sanki defalarca kez bu rüya tekrarlanıyor, kabus bitmiyordu. Yeter artık, bir şekilde bitsin artık bu diye düşünürken nihayet akşam annemin seslenmesiyle uyanabilmiştim. Kalktığımda kanter içindeydim. Annem akşam eve gelince uyandırmıştı beni. Yani bayağı bir sürmüştü uykum. Şaşkın bir şekilde oğlum hayırdır gitmedin mi pazara dedi. Yok anne ya, uyuyakalmışım. O yüzden hale de uğrayamadım. Allah'tan manavda malzeme vardı da onunla bari uğraşmadık dedim. Akşam yemeğimizi yedikten sonra ben biraz telefonumla vakit geçirip zaman öldürdüm. Gece saat on bire doğru sanki hiç uyumamışım gibi yine uykum geldi. Tekrar yatıp uyudum. Fakat gece üçe doğru sanki bir şeyin beni dürtmesiyle uyanmıştım. Uyanıp baktığımda pencere açıktı ve içeriye soğuk soğuk hava giriyordu. Uyumadan evvel pencereyi kapattığımı iyi hatırlıyordum. Acaba annem mi açtı diye düşündüğümden çok fazla takılmamış ve üstüne düşmeden pencereyi kapattığım gibi yatmıştım direkt. Ertesi sabah Allah'tan erken uyanmış ve hale gitmiş malzemeleri aldığım gibi pazar yerine gitmiştim. Akşamdan götürmemiştim bu sefer. Sabah gitmiştim tembellik edip. Sabah işlerime besmelemi çekip tekrar başlamıştım. Her şey yolunda gidiyordu şükür. Yolunda gittiğini zannediyordum diyeyim daha doğrusu. Hava kararana kadar hiçbir şey olmamıştı. Fakat hava karardıktan sonra iri yarı, zebellah gibi bir adam gelmişti tezgahın önüne. Adamı da geçenki o fırlattığım kedi takip ediyordu.
Adam tezgahın önüne geçip bir süre bana, bir sürede tezgaha göz gezdirmişti. Ben defalarca ne lazım abi, ne vereyim dedim. Ama adam hiçbir şekilde cevap vermiyordu. En sonunda ben abi kedi sizin mi dedim. Adam hala cevap vermiyordu. Hem kedi hem de adam bana bakıyordu. Nihayet adam ağır ağır adımlarla gitmeye başlamıştı. Ben de o sırada adama bakmaya çalışıyordum. Yüzüne bakma amacım, kedi de onunla gidiyordu ve değişik tavırları vardı. Kendi kendime sabır çekmiştim. Tam sabır çekerken adam tekrardan karşıdan gelmeye başlamıştı. Ben belki pazarı dolanıyordur deyip çok umursamadım. Ama bunun üstüne bu adam birkaç kere daha tezgahın önünden geçmişti. Huzursuz olmuştum ve tezgahı yan taraftaki pazarcı arkadaşıma bırakıp bir dolanmaya karar verdim. Sigaramı aldığım gibi yürüye yürüye etrafı dolanmaya başladım. Bir yandan sigaramı içiyor, bir yandan da adamla kediyi düşünüyordum. Lan Allah Allah, ne olmuş olabilir benimle bu adam arasında? Hali, tavırları çok garip. Bir de çok çok iri yarı olduğundan dolayı işin aslı korkmuştum. Biraz öyle vakit geçirdikten sonra tezgaha gidip toparlanıp gitmeyi düşündüm. Varıp tam tezgahın arkasına geçmişken adamı ileride beni süzerken görmüştüm. Hemen yanımdaki pazarcı arkadaşı dürtüp, "Birader şu adamı görüyor musun?" dedim. Arkadaşım oraya doğru bayağı bir bakmıştı ama "Yok birader, kimse yok orada. Zaten bak millet azaldı. Toparlanalım bence" dedi. Ben oraya bakarak adamın şeklini ifade ettim. İri yarı yüzü gözükmüyor ve buraya bakıyor. Zaten iri olan bir tek o var. Onu nasıl göremezsin dedim bizimkine. Arkadaş sinirlenmişti. La birader, gırgır geçme oğlum. İşim gücüm var. Kimse yok orada. Tezgah toplayacağım zaten dedi. Sessizce tamam deyip tekrar oraya başımı döndürüp bakmışken bu kez adamı ben de görememiştim. Daha az önce orada olan adam nasıl olur da iki saniye içerisinde yok olurdu. Bunları düşünürken içimi çok fazla tedirginlik ve huzursuzluk kaplamıştı. O yüzden ben de toparlanıp gidecektim. Tüm her şeyi beş dakika içerisinde toparlayıp pikaba attığım gibi hale gittim ve kasaları verip eve gittim. Eve gelirken çoğu yerde o siyah kediyi görmeye başlamıştım. Işıklarda, yaya geçidinde, kaldırımda, çöp kenarlarında. Memlekette bu kadar kara kedi olması imkansızdı. Durum çok mantıksızdı. Arabayla hale giderken giriş kısmında da görmüştüm ve halden çıkarken hala orada sanki birisini beklermiş gibi bekliyordu. Sürekli bu kediyi gördüğümden dolayı korkum daha da ilerlemişti. Eve adeta hızla kaçmaya başlamıştım. Fakat dediğim gibi yolda da her tarafta onu gördüm. Ya da ona benzeyen kedileri. Hayvanı gördüğüm yetmezmiş gibi eve girecekken bu kez adamı ve kediyi birlikte görmüştüm.
Ben telefonumu alıp eve doğru arkama baka baka ilerliyordum. Ben eve doğru adımlarken o adamla kedi de bana doğru geliyordu hafif hafif. Ben onların geldiğini görür görmez iyice hızlandım ve koşa koşa eve girdim. Eve girdiğimde son bir kez kapıya bakmıştım. Hala geliyorlardı. Normalde bir iki dakikada çıktığım merdivenlerden koşar adım çıktığım için saniyeler içerisinde eve girmiştim. Kapıyı sert sert yumruklamıştım o korku ile. Annem de alelacele panikle açınca kadın beni o halde görmüştü. Hızla içeri attım kendimi. Şaşkın bir şekilde "Ne oldu oğlum? Yüzün kireç gibi olmuş. Hayırdır inşallah" dedi. Ben anne yok bir şey ya, sonra konuşuruz, tuvaletim var deyip kendimi banyoya attım. İşimi hallettikten sonra banyo yapmak için duşa girdim. Gevşemek için buna ihtiyacım vardı ama duş yaparken de arkamda sanki birisinin soğuk nefesini hissediyordum. Hemen elimin yüzümün köpüğünü aldıktan sonra arkamı dönüp kontrol ettim. Ama kimse yoktu. Tekrar işime gücüme dönüp devam ettim duşuma. Ama o sırada yine birisinin varlığını hissetmiştim. Hani bir iş yaparken birisinin sizi izlediğini düşünürsünüz ya, işte onun gibi olmuştu. Önce seslenip anne sen misin dedim. Hiç ses yoktu. Bu sefer hemen gözlerimi açıp etrafa bakındım. Kimseler yoktu. Rahatlamak için girdiğim duşta bile huzursuz olup tedirginlenmiştim. Dışarıya odama çıktığımda üstümü giyindim ve annemin yanına gittim. Annem de beni görür görmez yemek derdine düşmüştü ama ben yok anne, uğraşma, iştahım yok, tokum hem dedim ve son zamanlarda başıma gelenleri anlatmaya karar verdim. Hızlı bir şekilde olanları anneme anlattım. Annem benim dediklerimi duyar duymaz, oğlum sana üç harfler musallat olmuş. Eyvah eyvah. Şu babanın eski İmam Hatip okul zamanında bir imam arkadaşı vardı. İmam Kadir diye kayıtlı olması lazım. Babanın bir telefon numaralarının olduğu defter vardı. Ona bak hemen dedi. Annem öyle deyince ben de panik yaptım. Hemen gidip annemin dediği deftere baktım. Dediği gibi İmam Kadir yazılı bir telefon numarası vardı. Anneme anlar mı bu işlerden dedim. Anlar anlar. Zamanında bu tip konularla ilgili birçok kişiye derman olmuş. Babandan duymuştum. Hemen ara, kendini tanıt, muhakkak yardımcı olacaktır dedi. Dediği gibi yapıp hemen telefon numarasını alıp aradım. Kendimi tanıttıktan sonra başıma gelenleri anlattım ve yanına gelip yardım edip edemeyeceğini sordum. Kadir Hoca'ya kendimi tanıtınca, hoca, o ahiretliğimin oğlu, sana ben cep numaramı atacağım. Hemen vakit kaybetmeden yanıma gel dedi. Tamam deyip anneme durumu anlattıktan sonra hocanın yanına doğru gitmeye başladım. Annem de gelmek istemişti ama onu bir şekilde ikna ettim. Merak etme anne, tek başıma gidip halledip geleceğim dedim. Hocanın yanına gittiğimde mütevazi bir evi olduğunu gördüm. Kapıyı birkaç kere vurduktan sonra Kadir Hoca açmıştı. Cidden yüzüne nur olan, beyaz tenli, temiz bir insana benziyordu.
Babamın dostu olmasına rağmen ben çocukluğumda veya ergenliğimde hiç bu adamı görmemiştim. Beni içeriye aldıktan sonra konuşmaya başladık. Biraz sohbet ettikten sonra babamın cenazesinde Kadir Hoca ile denk geldiğimizi hatırladım. Ama o yas sürecinde babamı kaybetmenin üzgünlüğünde dikkat bile etmemiştim. Daha sonra başıma gelenleri anlatmamı istedi hoca. Ben de tüm yaşadıklarımı detaylıca hocaya anlattım ve annemin söylediklerini de söyledim. Hoca, annenin dediği doğru olabilir. Başına büyük ihtimalle üç harfler musallat olmuş. Hoca konuşmasına gayet sakin ve güven verici bir şekilde devam etti. Korkmana gerek yok oğlum. Allah'ın izniyle bunu hallederiz dedi ve ayağa kalkıp beni takip et dedi. Küçük bir odaya gittikten sonra altı tane mum yaktı ve elimin baş parmağından iki üç damla kan akıttı bakır bir kaseye. Onun içine birkaç değişik ot attı ve bir kağıda bir şeyler yazıp tutuşturup kaseye attı. Bir anda kasenin içindekiler hemen alev aldı. Hoca önce yavaş yavaş okumaya başlayıp her geçen saniye sesini biraz biraz daha artırmaya başlamıştı. En sonunda sesi öyle bir raddeye gelmişti ki bağırır gibi oldu. Biz hocayla karşı karşıya olduğumuzdan dolayı onu görebiliyordum. Onun yüzüne odaklanmışken hocanın arkasında o iri yarı adamı elinde kediyle görmüştüm. Ben kekeleyerek hocam burada, arkanızda diye seslendim. O an hayatımdaki en korkunç andı. Nasıl bayılmadım, kendimde kalabildim. Hala inanamıyorum. Hoca bana sakin ol der gibi baktı. Gözlerini sakince kapattı ve açtı. Ben korkuyla oraya bakarken hoca Arapça olduğunu düşündüğüm bir dilde arkasındaki o şeyle konuşmaya başladı. İkisi birlikte sinirli sinirli konuşmuştu bayağıca. En sonunda hoca, Allah'ın laneti üzerine olsun ey melun, geldiğin gibi defol git dedi. Ben hocanın bu lafından sonra tekrar arkasına baktım acaba gidiyor mu diye. Cidden hocanın dediği gibi geldiği gibi bir anda gitmişti o iri yarı adam ve kucağındaki kedi. Ben hocaya bakıp hocam şimdi ne oldu, ne yapacağız, bitti mi tüm bunlar, bu yaşadıklarımın sebebi neymiş diye sorduğumda hoca sakin ol anlatacağım dedi ve yavaş yavaş konuşmaya başladı. Oğlum tahmin ettiğimiz gibi o kara kedi bir cinmiş. O gün pazar yerinde sen ona zarar verdiğinden dolayı kabilesinden bir cini de alıp seni akıl sağlığından, malından, mülkünden ve belki de canından edecekti. Ama Allah'a şükür ki anlaşma yaptım. Normalde anlaşma yapmazdım ama ne olursa olsun ona zarar vermişsin. Bu şekilde daha sağlıklı olacak dedi. Hocam peki anlaşma nedir diye sordum. Kara bir horoz kesip onlara adak vereceğiz ve Allah'ın izniyle de bu olay burada kapanacak dedi.
Ben başımı sallayıp tamam hocam bir an önce yapalım da bitsin şu iş dedim. Hoca bahçesine inip tıpkı dediği gibi kapkara bir horoz getirmişti. Arka bahçeye tekrar gidip oğlum gel bunu birlikte keseceğiz diye beni de yanına çağırdı. Hoca farklı bir dua okuyup başını tek bıçak darbesiyle kesti o horozun. Hoca horozu parçaladıktan sonra cebinden çıkardığı bir kağıdı üstüne koydu. Biz arkamızı dönerken kedi miyavlamaları duyuyordum. Hoca arkana bakma oğlum dedi ve eve girdik. Ben yine de dayanamamış ve eve girdikten sonra camdan göz ucuyla bakmıştım. O kedi küçük, kara giyimli bir şeye dönüşmüş ve horozun kanını dahi içerek tüm parçalarını yiyordu. Ben ona bakarken hoca da bana bakıp oğlum Allah'ın izniyle geçti. Artık bir sıkıntı yok deyip yine de ne olur ne olmaz diye bana bir muska verdi. Ben hocayla babamın eskilerini yad ettikten sonra hocanın evinden gittim. O günden sonra cidden de hocanın dediği gibi başıma bir şey gelmemişti. Sizlere uyarım, bir şey yaparken cinlerin de bizimle birlikte olduğunu, yalnız olmadığımızı bilmenizi isterim. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.